Kanalımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Evet, köpeğimizin ilk doğumu, şöyle bir tane yavru doğuruyor. Şuradan göstereyim sizlere. Bilmiyorum gözüküyor mu tam. Evet, şöyle. Şöyle kenara koymaya çalışıyorum. Karanlık yuvada şu anda. Şöyle koyayım. Değil mi kızım? Kızım, kızım. Bak, titriyor köpek değerli dostlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bakayım bir, bakayım bir, bakayım bir. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Evet değerli dostlar şöyle. Dur bakayım, dur. Dur, dur bakayım, dur. Yani şöyle. Aha. <laughs> Bir tane doğru ya. Kızım şu. Şöyle. Fazla rahatsız etmek de istemiyorum. Şöyle. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle karanlık. Kızım, kızım, anne mi oldun sen? Anne mi oldun sen? Ha? Evet değerli dostlar şöyle. Bakın aha. Ha, şunu yansıtmasak daha iyiymiş. Evet. Evet. Evet kızım. Oy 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 oy. Gel çek bakayım kafanı. Çek bakayım kafanı. Çek bakalım. Evet değerli dostlar şöyle bakın. Aha. Bir taneyi doğurmuş. İkini doğurmuş değerli dostlar. Şöyle göstereyim sizlere. Dur bakayım kızım. Dur bakayım. Dur. Dur. Dur bakayım. <laughs> Kızım bir bakayım dur. Evet değerli dostlar. Şöyle. <laughs> Yavrular doğuyor. Ne oldu kızıma benim? Ne oldu kızıma benim? Oy tamam tamam tamam. Acı mı çekiyorsun sen? Tamam kızım, tamam kızım, tamam yavrum. Tamam. Dur kızım, dur kızım, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Ya sen cansın ya. Kızım benim, kızım benim. İşte değerli dostlar. Kadın kainat, dişi yani dişi varlık, kadın demeyen dişi kainatın anasıdır, her şey dişiden çıkar. Ben lütfen diyorum, hep söylüyorum, annenize duyduğun saygıyı tüm kadınlara duyun. Hayvanlarda da keza öyle. Şuna bakar mısınız ya? Tamam kızım, tamam cansın sen. Ya ben şöyle göster. Ne oldu, ne oldu bir bakayım bakayım. Ne oldu bir bakayım. İlk doğumu değerli dostlar. Ha şöyle. Bakın. Aha, doğurmuş. Yerli. Ha. Böyle. Islak.
Şöyle. Evet. Bilmiyorum, bir tane şu anda doğurdu. Bir tane doğurdu. Öbürlerine de bakalım. Kızım benim, kızım benim, kızım benim. Ya ağlıyor çocuk gibi ya. Ben de ilk defa dişi köpeğim oluyor değerli dostlar. İlk defa dişi köpeğim oluyor. İlk defa doğuruyor. Ben de çok heyecanlıyım ya. Gerçekten. Oy kızım. Ya ben senin yavrularını kıyamam birine vereyim ya. Söz verdik yap ama. Oy. Bu ilk doğanı zaten vermem. Veremem yani. <laughs> Ya kızım, hayvanat bahçesine çevireceğim. Veremem ben senin yavrularını ya. Oy oy oy. Şöyle. Daha geride doğuracak değerli dostlar. Doğum esnasında şu anda. Doğum esnasında. Zaten fazla doğurmaz. 3'ü 4'ü geçmez. Bir bakayım, bir bakayım kızım. Bir bakayım ya. Ya bir bakayım ben, bir bakayım dur. Önüne bir şey koymuştum. Bir bakayım, bir bakayım. Çek bakayım kafanı. Ay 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 ay. Ay, dur bakayım. Dur bakayım dur. Korktum ya, orada bir şey atıyordu, ben sandım tam da doğmuş ölmüş mü falan. Şöyle. Dur kızım benim, tamam. Tamam, sen cansın, sen evlatsın ya. Dostlar, karanlık gece. Şöyle lambayı da dayatmışım. Ben sizlere göstermeye çalışıyorum. Ya oy ben öleyim. Oy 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 oy. Ya. İnşallah hiçbir şey olmaz ya. Kızım. Nasıl nefes alıyor ya. Yavrum. Bakayım bir, bakayım bir, bakayım kaç tane, bakayım bir sana, bakayım. Bakayım bir. Bakayım saklıyor. Aha, şöyle değerli dostlar. Bakayım bir, bakayım dur. Ne yapıyorsun sen? Doğuruyor mu? Devam mı ediyor bilmiyorum. Ha evet.
Bakayım, bakayım, bakayım. Oy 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 ya, maşallah ya, çok tatlı. Gözüküyor da bakayım. Oh, içeri kafamı sokuyor. Bir dur bakayım kızım, bir dur bakayım. Ben şöyle değerli dostlar, şöyle. Nefes al hızlı hızlı. Tamam kızım, tamam kızım. Tamam kızım. Tamam, şöyle yuva burası. Bozo eksik giriyordu. Tamam. Ha. Acı mı çekiyorsun sen kızım? Acı mı çekiyorsun sen kızım? Ha, şöyle bir tanesi doğdu. Diğerlerini de bekliyoruz da bayağı. Acı mı çekiyorsun sen kızım? Acı mı çekiyorsun sen? Oy oy. Kızım benim. Leylom. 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 Ne kadar zor bir şey ya. Gerçekten. Bizi 9 ay karnında taşıyan analarımıza sonsuz saygımız olması lazım değerli dostlar. Gerçekten ya. Analara, ana adaylarına, tüm kadınlara, tüm dişi varlıklara diyorum gerçekten. Kızım, kızım. Kızım. Tamam, tamam, tamam. Sen cansın sen ya. Bak. Şöyle kapıyı kapatıyorum ben. Şey yaptım. Ben bugün doğacağını anladım değerli dostlar. Normalde benimle hayvanlara giren köpek geri döndü hemen. 200 metreden anladım ben. Bakayım, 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 bakayım. Çek kafanı. Çek kafanı bakayım. Ay, ay, oy, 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 oy. Tamam kızım. Evet, şöyle. Çıkmış zaten arada değerli dostlar, çıkmış. Doğdu mu? Arkadan geliyor mu bilmiyorum. Dur, tamam kızım, tamam kızım, tamam kızım. Tamam kızım. Şöyle. Tamam kızım, dur, dur. Dur, dur. Fazla da rahatsız etmeyeyim. Evet. Oy. Evet değerli dostlar. Bizleri izleyen herkese teşekkürler. Şu anda doğuruyor. Ben de fazla rahatsız etmek istemiyorum. Bir tanesini çıkarttı. Çok tatlı yalıyor, kurutuyor ya. Ya seni ben yerim yerim. Kıt ederim lan seni kulaklarını. Lelo. <laughs> Ay maşallah ya.
Değerli dostlar, ben hep şunu söyleyeyim. Hani dişi, bazıları dişileri şey yapıyor, bir şeyler edeyim. Ben hep söyledim. Dişi erkek fark etmez. Ben her türlü yavruyu da zaten bakıyorum, fark etmiyor. O yüzden yani benim için dişi olması erkek olması o kadar önemli değil. Ama söz verdiklerim var yani. Köyün içinde falan. Ama ilk yavrum bu. Bunu ilk bu doğdu. Bir bakayım ya ona, bir bakayım ben. Bir ilkine bir bakayım ya kızım, bir bakayım nasıl öyle, nasıl bir şey. Hay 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 hay. Sıcaktı, yağdı, yasadı. Ay oy oy oy. Şöyle değerli dostlar ilk gözüküyor mu şöyle? <laughs> Ay. Ya sen cansın ya. Bakayım. Kızım bir bakayım, kızım bir bakayım, kızım bir bakayım. Ha. Ha. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Evet değerli dostlar, böyle bir bu mutluluğu sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten bizi takip eden dostlara selam olsun. Çok teşekkürler herkese değerli dostlar. Var olun diyoruz. Bakalım kaç tane çıkartacak. Onları da sizlere yansıtacağım. Hoşça kalın diyorum.